Sevgili ikizler, yükseleni ve ay burcu ikizler olanlar. Bu hafta Güneş ve Mars burcunuza ilerleyen son derece güçlü, mücadeleci ve girişkenliğinizi daha fazlasıyla vurgulayacak aslında. Ancak bazı engellerin de olabileceğini lütfen fark edin. Özellikle ilişkilerinizde, ortaklı konularda, işte karşıtlık, muhalefet ya da ne bileyim düşmanlıklarla karşılaşabilirsiniz. Burada ortak çalışma içinde bulunduğunuz kişilerin yaratma gücünden olumlu bir şekilde etkilenip onu alıp yolunuza o şekilde devam edebilirsiniz. Hedefleriniz, işle ilgili fikirleriniz, geleceğe dair düşünceleriniz tamamıyla değişebileceği bir dönemdesiniz. Size yardımcı olduğunu sandığınız insanlara lütfen çok fazlasıyla bu aralarda biraz daha fazla dikkat edin lütfen derim ben. Maddi anlamda hedefleriniz bu insanlarla beraber engel oluşturacak olabilir çünkü. Reddetmeyi kesinlikle öğrenmeniz gereken bir dönemdesiniz. Size sunulan her ne kadar iyi olanaklar gibi görünse de kısa bir süre içinde canınız bu olanaklardan ötürü biraz sıkılabilir. Koşulları zorladığınız zaman hedeflerinize daha hızlı yaklaşıyorsunuz. Venüs ve Merkür'den olumlu etkiler aldığınız için harika bir şekilde yolunuza devam edebilirsiniz. Bu nedenle olaylara, yaklaşımlara daha sakin bakmaya ve kendinizi daha sakin bir şekilde tutmaya özen gösterin. 1 Haziran itibarıyla eve, ailenize, yerleşiminize ait konularda daha yapıcı olabilirsiniz. Kariyer yaşamınızdaki mesela güncellemeler sizi daha önce düşünmediğiniz yönlere sevk edebilir. O yüzden bol bol düşünüp kendi içinize ve kendim için ne yapabilirim sorusunun üzerine biraz fazla odaklanın lütfen. Unutmayın, birçok hastalık ruh halimizin durumuna göre belirlenir. Kendiniz için endişelenmek yerine daha sağlıklı olmak için, ruh, beden ve zihin sağlığınızı daha iyi koruyabilmek için yapmanız gerekenlere yönelin lütfen. Bazen kendinizi tutamıyor ve müdahale etmeniz gereken konulara el koyuyor gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Ve sevgili boğaların tipik bir özelliği olduğu için de gayet doğal ve normal tabii ki. Ve hatta bu hafta sonu yaklaşırken yakın beraberliklerde ve aşkta mesela çok daha pozitif olabileceğiniz müthiş imkanlarınız var.